Hafız Osman Üsküdar'dan Beşiktaş'a gidecek. Kayığa biniyor. İlerliyor. Dolmuş kayıklardan. Sonra kayıkçı herkesten yol ücretini topluyor. Hafız Osman'a gelince yanında para yok. Çünkü aceleyle çıkmış. Ben sana bir vav yazayım diyor. Sen bunu sarraflara götürür, karşılığını alırsın. Kayıkçı biraz isteksizce kabul ediyor. Alıyor vavı, cebine koyuyor. Aradan bir zaman geçiyor. Yolu sahaflara düşüyor. Bir bakıyor ki orada yazılar çok para ediyor. Hemen cebindeki vavı çıkartıyor. Sahaf görünce Hafız Osman'ın vavı deyip açık arttırmaya çıkartıyor. Ve o gün kayıkçı bir haftalık kazancının üstünde bir kazançla sahafların olduğu yerden ayrılıyor. Bir süre sonra Hafız Osman gene kayıkla gidecek. Biniyor, aynı kayıkçı. Karşılaşıyorlar. Yolculuğun sonunda para toplanacak. Kayıkçı efendi diyor Hafız Osman'a. Sen para vermesen de olur. Bir vav yazı ver. Hafız Osman da diyor ki efendi o vav her zaman yazılmaz. Hoş geldiniz Usta Ellere. Bu hafta Usta Eller'de hat konumuz. Ustamız Kadir Sakoğlu. Hemen ustamıza dönelim ve programın klasik ilk sorusunu soralım. Hatla nasıl tanıştınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Ne güzel anlattınız, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Evet, Vav'ın hikmetini de biz bu anlamda biraz anmış olduk. Ben hat sanatına 1999 senesinde rahmetli hocam Hattat Doğan Çilingiri ile tanıştıktan sonra başladım Ankara'da. Tamamen tevafuk bir tanışmaydı. Ne yazık ki ben de hat sanatının icra edilen bir sanat olduğunu düşünmüyor idim. Böyle bir hevesim, kaygım, bir hedefim yok idi. Ama resim sanatıyla daha fazla iştigal ediyordum. Bu sanatların bir dönem yapıldığını, daha sonrasında tamamlandığını ve bittiğini düşünen, bitirdiğini düşünen kesimdendik, büyük kesimdendik.
Ömrünü bitirdiğini, evet.
Sonrasında hocamızla tanışınca bir de gördük ki öyle değilmiş. Çok az da olsa bir icracısı halen devam ediyormuş Türkiye'de. Büyük bir merakla kendisi bizi bu sanatı sevdirdi. Benim de bu konudaki resim konusundaki yeteneğim ve heyecanımı hat sanatına yönlendirerek hat sanatıyla başlamış, tanışmış olduk.
Minicik bir okka ama içine deryalar sığmış. Kamış dersen herkesle konuşmazmış. Kağıdının hamurunda aşk varmış. Kolay değil bu üçüne aşık olmak. Kolay değil hat ustası olmak, hattat olmak.
Sadece bir harfle bile dünyaları anlatır hat ustası. Kamışın kağıtla buluştuğundaki ses. O ses ki sanki bu dünyaya ait değil. Huzur veren şifalı melodi. Hattat belki ömrünü verir o sesi duymak için. Hattat gönlünü verir yazmak için, yanmak için. Ve kalem güzeli öyle güzel anlatır ki, hattat susar, hat konuşur. Ben ödevimi yaparken sizle ilgili de araştırdım ve sitenizde diyor ki hat bilmek, hadi bilmektir.
Evet. Evet, evet.
Doğru söyleyeyim de düşüne düşüne <laughs> yavaş yavaş söyledim.
Doğru. <laughs> Evet, biraz.
İcazet var bu sanatta da.
Tabii, tabii.
Bu yani usta çırak ilişkisini ve icazet almayı öğrenelim.
Evet, evet. Hat bilmek, had bilmektir. Çok güzel bir, yani sanatı anlatmak açısından çok güzel bir ifade. Ben de çok beğeniyorum ve kullanıyorum. Aslında hat çizgi demek. Yani şimdi o kadar derin bir konu ki yani saatlerce konuşulabilir. Aslında her eşyanın, her davranışın, her duygunun bir çizgisi var. Yani aslında bir sınırı var. Siz o sınırı doğru olarak algılar ve yaşarsanız bir problem yaşamıyorsunuz. Ama sınırı, yani hat konusunu geçtiğiniz anda o her neyse başka bir alana giriyorsunuz ve aslında problem başlıyor. Yani işte belki hat öğretmek, öğrenmek, hocanın çırağına bu anlamda bir şeyler öğretirken yazı sanatıyla ilgili olarak aslında bu mesajı da yani günlük hayattaki davranış biçimlerinden ahlaki özelliklere kadar birçok hususu da aynı zamanda onların da hattını belirlemek ve bildirmek gibi bir öğretim yönü var tabii hat sanatının. Birebir çalışma esası, yani usta çırak ilişkisi burada çok önem kazanıyor aslında. Böylelikle icazet noktasına gelindiğinde hoca sadece işte güzel yazı yazan bir öğrencisine diploma vermiyor. Dediğim gibi onun bu sanatı bütün bu yönleriyle birlikte gelecek nesillere aktarabilecek nitelikte, toplumun da kabul edeceği, makul ölçülerde kabul edeceği ahlaki, insani değerlere sahip bir insan olarak ona diplomasını vermiş oluyor.
Eserlerinize bakarken sanki hep uzaktan bir ney sesi geliyor.
Musiki gibi.
Bir musiki, evet.
Evet.
Ve hep yine ben hat araştırırken bir yerden tasavvufa çıktım. Hep tasavvufa denk geldim.
Hmm. Evet.
Tasavvufla ilişkisinden de şöyle kısaca bir bahsedelim.
Yani tabii kutsal kitap olunca yazılan metinler, yani daha ziyade o olunca ister istemez manevi bir yönünü taşıyor hat sanatı.
Tasavvuf derin bir konu tabii. Yani bu konuda dönemsel tabii.
Hani tasavvufta hep güzele ulaşma aşkı vardır ya.
O tasavvuftan ziyade aslında İslam'ın emri.
Burada da.
Yani tasavvuf biraz daha farklı bir şey. İslam çünkü Allah güzeldir, güzeli sever. Mesela buradan yola çıktığınızda zaten her şeyi güzel yapmakla mükellefsiniz bir insan olarak yani. Dolayısıyla da bunu İslam'ın genel bir kaidesi gibi algılamak lazım. Şimdi bakıyorsunuz İslam'ın ilk davet mektupları Hazreti Peygamber'in yazdığı yazı çeşidine bakıyorsunuz. Çok kırık, hani böyle bir estetiği zayıf bir yazı çeşidi. Ama sonra bir bakıyorsunuz İslam'la birlikte yazının güzelleşmesi de gelişmesi de söz konusu. Belki kıyafetlerin, belki daha sadeliğin, daha temizliğin, güzelliğin, yani çevre.
Evet.
Dolayısıyla bu noktada da yani siz ister istemez güzellik kavramı içerisinde bulunmak zorundasınız. Bunu her davranışınızla ve belki kültürünüzü etkileyen her ögeyle destekliyorsunuz.
Konu çok derin, sohbet çok güzel ama süre sınırlı.
Ne maalesef.
Bir sınırımız var. O sınırlar çerçevesinde hızlı hareket etmeye çalışacağım ve şimdi kağıdın ve kalemin aşkına geçeceğiz.
Evet, evet, evet. İnşallah.
Neler, yani bu kağıdın özelliğiyle başlayalım.
Evet, evet, evet. Tabii üç ana malzememiz var. Daha önce de söylediğim gibi kağıt, kalem, mürekkep.
Evet.
Tabii her birinin çok uzun uzun hikayeleri var bugüne gelene kadar ama geleneksel yöntemlerle aynı şekilde kağıtlar hazırlanıyor. Kağıtlarımız ham kağıttan aherli kağıda dönüştürülüyor. Bunların yüzeyinde bir nevi cilalama işlemi yapan yumurta akı kullanılıyor.
Evet.
Yumurta akını şapla kestirip yumurta aheri diyoruz biz buna. İnce bir tabaka halde sürülüyor. Evet, ikinci ana malzememiz mürekkep. Mürekkep de hakikaten şimdi saatlerce konuşulabilecek bir konu. Ama en önemli özelliği isten yapıldığı için yüzyıllar da geçse herhangi bir solma ya da renk kaybına sebep neden olmuyor ışığın ona temas etmesi. Dolayısıyla da yazma eserlerden bugüne kadar hani sağlıklı bir şekilde gelmesini sağlayan en önemli unsur is mürekkebi kullanılması hususu.
Ve üçüncü başlık kalem.
Üçüncü başlık kalem. Evet, o coğrafyayı düşündüğünüzde, yani sanatın çıkış noktasını düşündüğünüzde Orta Doğu ve Arap ülkelerini, tabii ki kalem için en güzel malzeme kamış.
Kamış.
Dolayısıyla o kamış geleneği bugüne kadar hala bize intikal etmiş bir kullanım aracı olarak da bize gelmiş bir örnek. Şimdi bunu kamışlarda kendi içlerinde tabii çeşit çeşit, kimi kargı dediğimiz, kimi bambu dediğimiz, kimi özellikle sonradan ucuna takılacak şekilde yapılmış geniş kalemler için bambular kullanılmakta. Daha da genişler kullanılmaya başlanıldığında, evet, şöyle bir örnek gösterelim mesela.
Evet, bunlar.
Tahta kalemler dediğimiz kalemler kullanılıyor. Artık bunların bambu olma şansı kalmıyor. Tahtadan yapılıyor. Yumuşak ıhlamur ağacından yapılabiliyor. Onun dışında metal uçlu kalemler kullanabiliyoruz ki son dönemde Osmanlı'da özellikle Uzun metin yazmalarında çünkü kalem ağzı çabuk bozulabiliyor. Java ucu dediğimiz şu uçlar uzun metin yazmalarında kullanılıyor. Bu da bir tür ağacın kök parçacığı. Fakat bu da yine bozulabildiği için en son artık dönemlerde metal uçlarla yazılabiliyor metinler. Bugün biz de bazen nesih dediğimiz Kur'an hattını metal uçlu kalemlerle yine yazabiliyoruz.
Benim için en keyifli ana sıra geldi. Usta çalışırken onu izleyeceğim. O yüzden biraz daha ustama yaklaştım. Belki küçük kopyalar çekebilirim ümidiyle. Şimdi ustama bırakıyorum sözü. Buyurun ustam.
Evet, teşekkür ederim. Ben de size sanatın hem kurallı ölçülü olması açısından bir örnek yapmaya çalışacağım.
Hı hı.
Öncelikle bizim sanatımızın en büyük özelliği, başta da tarif ettiğim gibi belli ölçülere ve kurallara tabi olması yazının. Yani siz eğer yazıyı o ölçülerinde yazarsanız sizin yazdığınız makbul bir yazı olur. Yazamazsanız hüsnü hat yazısı olmaz. Sadece yazı olur. Onu belirtelim ve onunla ilgili küçük bir örnek yapalım öncelikle. Şimdi bu her ne kadar biz yazı alanını temiz olduğunu düşünsek de yine pudra yahut da tebeşir tuzuyla alanın üzerinde muhtemel yağları ve nemi yine gidermek üzere böyle bir temizlik yapıyoruz.
Pudra. Hı hı. Aldık.
Şöyle basitçe bir örnek gösterelim. Mesela bir harfin yazılış kurallarını, ölçülerini kağıt üzerinde bir göstermeye çalışalım. Mesela örneğin bizim derslere başlarken yazdığımız bir metin var. Rabbi yesir ve la tuasir, Rabbi temim bil hayır diye bir dua. Bu duanın anlamı Rabbim zorlaştırma, kolaylaştır ve hayırla tamamlamayı nasip eyle.
Hı hı.
Her hat sanatına başlayan öğrenci bunu yazarak başlar. Bu metni yazarak ve bunun ilk harfi de Ra harfidir mesela. Ra harfinin birinci çizgisidir bu. Biz satır çizgisi dediğimiz bir satır çizgisi çizelim öncelikle. Bunun üst kısmında kalan ilk çizgisini özelliklerinden bahsedeyim. Mesela işte kalemin kendi yaptığı nokta ile 2,5 nokta yüksekliğinde olmalıdır mesela. Bakın ölçülendirmeye başladık artık çizgiyi. Yani satır çizgisine kadar olan kısım böyle. Yarım nokta sola meyilli olmalıdır.
Matematik hesaplar var.
İnanılmaz bir geometri.
Açılar, ölçüler, evet.
Zaten hendesetil ruhaniye deniyor mesela hat sanatı için. Yani ruhun hendesesi, yani geometrisi. Düşünebiliyor musunuz? Hazreti Ali Efendimizin öyle bir sözü var. Hendeseti ruhaniye, ruhun geometrisi. O yüzden biz hani dünyada bu bildiğimiz geometriyi de o kadar çok burada kullanıyoruz ki. Çünkü bu dengelerin, bu uyumun, bu ritmin yakalanması, zaman içerisinde yakalanması ve bugüne artık bitmiş olarak gelmesi bunların tamamlanmış olması ile ilgili. Yani bakın içerisinde altın oranlardan tutun da 3'te 1'lik o zaten yazının ismi sülüs, 3'te 1 demek o. Mesela 2 noktası kuyrukken 4 noktası gövdedir. Yani 2'ye 1, yani 3'te 1 oran. Yani bütün bu oranlar her harfte ayrı ayrı işlem. Dolayısıyla bunları tabii bu evet sabittir ve bunları öğrenci her bir harf için müstakil olarak öğrenir.
Bu sabit midir peki bu oranlar?
Daha sonra birleştiği için Arap alfabesinde harfler bir de birleşimlerini öğrenir.
Hı hı hı.
Onların bir de kelimeye dönüştürür. Kelimeleri cümleye dönüştürür ve bütünde güzeli yakalar.
Kaç yılı alır?
Artık 10 yılı yaklaşık alır. Ben şimdi bu yoldan şeyden çıkarak, yani bu yoldan giderek size bir esra yazmaya çalışayım. Sizin adınızı yazalım. Biraz iri bir kalem kullanalım. Şimdi iri kalemler celi kalemlerdir. Yani iri demek celi. Celi yazılar iri kalemlerle yazılır. Bu sülüs kalemiydi mesela. 3 milimetrelik bir kalemdi. Şimdi celi yazılar genelde tasarımlı yazılardır. Öncelikle hafızanızda neyi yazacağınızı bir canlandırırsınız. Sonra onu kurşun kalemle bir yerlerde karalar. Sonra eskizini çalışır. En son yazıya dönüştürürsünüz.
O zaman kişinin hattat olması şu demek. Bu kuralları öğrendikten sonra hayal gücüyle o kuralları birleştirebilmesi.
Sonra o hayal gücünü birleştirip evet tasarım dediğimiz o şeyi yapabilmesi. Tasarım da kendi kuralları var ama. İşte hat sanatını kısaca şöyle diyebiliriz. Aslında çok sınırlı ve kurallı ama aynı zamanda bir besmeleyi verdiğiniz zaman bin hattata bini de farklı yazabilir. Farklı alternatif yazılımlar olan harfler var çünkü. Birisi onu kullanırken diğeri öbürünü kullanıp işte biri biraz sağa çekerken biri yukarı aşağı derken bir sürü kombinasyon yani üretilebilir bu anlamda, yani çeşitlilik oluşturulabilir. O yüzden bitmeyen bir sanat. Yani bir
Kuralların olduğu bir derya deniz.
aynen öyle. Yani bugün yarışmalarda mesela bir metin veriliyor ama binlerce kişi aynı metni yazıyor ama hiç kimse aynı şekilde yazmıyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani tasarımı aynı şekilde yazmıyor.
Şimdi Esra yazalım. Şimdi mesela Esra yazarken ben böyle bir boşlukta bir çalışıyorum kalem kalınlığına göre. Evet. Kısa bir metin olduğu için çok karalamaya ihtiyaç yok yani eskiz yapmaya. Ben sinle başlayacağım. Mesela sin harfinin ilk parçacığı bir nokta. Bunları hep ben şu anda yazarken zihnimden çalıştırıyorum. Ölçülerini, açılarını. Bu arayı giderken işte bir kalem ağzı arası olacağını.
Bilemiyorum ki sizler duyabiliyor musunuz kağıtla kalemin karşılaştığındaki o güzel sesi.
Evet, buna da kalemin zikri derler ustalar. Bazen mürekkeplerimiz bitecek tabii. Sonuçta biz teknolojik malzeme kullanmadığımız için önemli olan bu ritmi kaldığı yerden devam ettirebilmek.
Renkleri de kullanabiliyoruz değil mi ustam?
Tabii farklı mürekkep renklerimiz de var ama klasik renk siyahtır. İs mürekkebi isten yapıldığı için kalıcılığı garanti bir mürekkeptir. Yani solma ihtimali yoktur. Ama renkli mürekkepler genelde fabrikasyon mürekkepler olduğu için onunla da bir örnek yapmaya çalışalım.
Kalıcılığında sıkıntı mı oluyor o zaman?
Olabilir mi acaba? Yani tam onun tasdiklenmesi belki uzun yıllar alabilir yani. Şunu yeşil bir renk kullanalım mesela. Şimdi burada bir harf var ki onu öyle bir güzel bir yere koymalıyız ki ritmi tamamlasın mesela. Şuraya Y harfini koyacağım. Havada çiziyorum önce. Yine de bir eskizle çalışsaydık daha net olabilirdi, güzel olabilirdi. İnşallah bir sıkıntı yaratmayacağız. Y harfinin bütün matematiksel ve geometri ile ilgili kriterleri şu anda işliyor benim zihnimden, dediğim gibi veri olarak buraya dönüşüyor.
Bir kursiyerin eğitim süresi ne kadardır? Hani 10 yılı katmıyorum. <laughs> Hani çok masumane bir şekilde olan.
<laughs> Yani işte klasik bir öğrenci olmayacaksa o süreler kurumların açmış olduğu Ders ortamlarında yaklaşık 8 aylık, 9 aylık ben de bir dönem böyle kurslarda hocalık yapmıştım. Öğrencilere elimizden geldiği kadar
Kuralları öğreniyorlardır herhalde bu sürede.
kuralları, nispeten kuralları biraz da işte mesela şimdi ben Gazi Üniversitesi Sanat Tasarım Fakültesi'nde de derslere giriyorum. Orada da fakültede sanat dersleri var, geleneksel sanatlar. Şimdi 6 aylık bir süreç, 6 aylık bir süreçte öğrencilere ne verebilirseniz hem kurallarıyla ilgili hem tasarım bilgileriyle ilgili ya sıkıştırılmış bir şey oluyor tabii ama öğrenci açısından baktığımızda zor bir durum. Fakat toplum hani genelde mesela hat sanatı popüler bir sanat bizim hani ülkemizde. Fakat yapılışı biraz zor olduğu için icra edilmesi kurs ortamlarında kopya çalışmaları yaptırılıyor. Yani yazmak yerine bir eserin taklit edilerek oluşturulması hususu.
Hı hı.
Şimdi bir elif yapacağız ve elifle tamamlayacağız. Elif'i normal elif gibi yapmayacağız tabii. Çünkü işte az önce söylediğim, yani bir ritim yakalamışsanız o ritmi devam ettirmek adına.
Kırmızının rengi ne kadar güzel.
Evet.
Yani bunu öğrenmek istiyorsak o zaman bir yılı bir gözden çıkaracağız. En basit anlamıyla.
Yani evet, öğrenme demeyelim ama bir tanışma.
Tanışma bir yıl sürüyor.
Evet, evet.
Evet.
Mesela burada küçük bir espri yapıp bir harfin bir parçasıyla diğer harfi birleştirerek bir geçiş yaptım. O anda gelen bir şey. Mesela bu bazı estetik keşifler diyoruz ya da sanatsal keşifler her zaman bir sanatkarın aradığı, bulmaya çalıştığı kendine özel sayılabilecek şeylerdir. Küçük oynamalardır. Mesela bu Esra öyle. Şuna da bir zülfe yapalım. Bundan sonraki kısım şimdi ana hatlarıyla 3 harften, yani 4 harften oluşuyor. Tamam. Bundan sonraki kısım bizim artık diğer tezyini işaretler dediğimiz ve harekeler dediğimiz diğer parçacıkların bu alan içerisinde orantılı ve homojen bir şekilde dağıtılması ve kullanılmasıyla tamamlanıyor. Şimdi yazı bittikten sonra ve tasihi tamamlandıktan sonra hattat kendi imzasını atmalı ki bu yazının kime ait olduğu ve icazetli bir hattat olup olmadığının da anlaşılmasını sağlar böylelikle. Üstelik yazıya bu anlamda hangi kıymet, yani hangi derecede kıymetli olduğunu da altındaki imzadan, hattatın imzasından anlaşılır aynı zamanda. Bu da bir usuldür. İcazetinizi almışsanız bu imzayı atabilme ve yazılarınızı bu şekilde Sergileyebilme hakkını elde etmiş olduğunuzu gösterir icazet. Benim imzada kullandığım ismim Abdülkadir.
Mahlas gibi mi?
Yani aslında ismim Kadir olarak geçiyor. Fakat işte Abdülkadir denilmesi daha doğru olacağı için o şekilde imza atıyorum.
Hı hı. Evet, evet.
İmza formları da kısmen şeye benzer, tuğralara benzer. Tuğra da bir imzadır sonuçta, padişah imzasıdır. En son hamlesi şurada.
Sizin bir imzanız bile zaten.
<laughs> Yani evet, en son hamlesi şöyle tuğralar gibi şu şekilde bitirilir. Ve tarih konur. Tarihte biz yine miladi takvim yerine hicri takvim geleneği devam ettiriliyor. 1429 28 olarak. Bunlar bile bakın eserin tamamlanmasını, yani oradaki leke olarak orayı doldurması, tamamlaması hesaplandıktan sonra. Tabii çok hızlı bir şekilde yazdım.
İmzanın yeri bile çok önemli.
Evet, genelde en alt ama yani asla metnin içerisinde veya yukarılara atılmaz. Bu da bir tevazudur. Zaten imzada birçok tevazu kelimesi de kullanılır. El fakir, el hakir. Yani ben işte her şeyden iyi bilmeyen fakir kişi bu yazı yaz. Aslında çok da güzel bir yazıdır ama bu tevazu kelimeleri de sürekli kullanılır şey içerisinde.
En güzeli bulma aşkıyla çıkılan yol. Ruhu rahatlatan, gözü dinlendiren alfabe. Duvarlarda salat ve selamlar. Yaradan'ın isimleri işlenmiş kağıda. Her işin başı besmele, almış duvardaki yerini. Söz uçar yazı kalır denir ya hani. Bu yazı başka yazı. Kalemin kamışın yazdığı en güzel yazı. Yazanlar yanar mı? Yanmadan yazılır mı? Bilmem ama bildiğim, öğrendiğim bir şey var. Sadece yazı değil hat. Çıkılan en güzel yol, varılan en güzel nokta. Keşke ismim daha uzun olsaydı diye düşündüm, bana hiç sıra gelmesin diye. Ama ne yazık ki sıra geldi.
Geldi, evet. Ben size bir kağıt örneği vereyim. Şunun üzerine isterseniz siz de bugün ilk çıraklık denemesi olarak
Şimdi şöyle söyleyeyim. <laughs> Yananlar mı yazar, yazmak için yanmak mı gerekir deyip başlıyorum.
vallahi o kadar bilmiyorum ama bir küçük deneme yapacağız. Fazla da şey yapmayın.
Yapamayacağım zaten. Ha, yapamayacağım diye girmek doğru değil, onu biliyorum ama yok, onu değil.
Deneyin. Evet. Ben yok, size oradan bir kalem verecektim ama bunu da kullanabilirsiniz. Denemeden de anlaşılmaz bir şey yapıp yapamayacağımız.
Seçenek çok olunca hangisini kullansam diye düşündüm. Ha, çok ustayım ya, bir de mürekkep seçiyorum.
Siyahla deneyebilirsiniz, evet.
Ama bunun ikram şekli çok hoşmuş. Şöyle aldım hokkasından.
Hokkalar, evet.
Ve ellerim terlemeye başladı. Şöyle koyalım.
Buradaki bir harf örneğimiz vardı. Onu benzetmeye çalışarak yazabilirsiniz isterseniz.
Tabii ki. Şimdi hemen ben yazacağım ustam. Olur mu? Önce satır yok. Önce şekli mi çizmem lazım yoksa satırlarını mı
Evet. Önce satır çizgisini bir belirtin.
Mesela şunlar benim satır çizgim olsun.
Öyle, evet. Evet.
Şu kısımları hiç yapmıyorum.
En son, evet. Onlar ölçü noktaları. Biraz daha koy. Evet.
Evet. Şimdi
Şimdi satırın üzerinden aşağı doğru, satıra doğru bir çekelim bakalım. Daha yukarı çıkın. Yukarıdan aşağıya.
ben şu satır çizgisini <laughs> yapmıştım.
Ha yok, ben şunu yaptığınızı düşünüyorum.
Tamam, şuradan.
Tamam. Evet.
Şimdi bu arada kurudu.
Yukarıdan aşağı. Evet. Evet. Evet.
Çok konuşan hattatın <laughs> mürekkebi kurumuş.
Evet. <laughs> Hattatlar demek ki çok konuşmamalı.
Evet.
Evet.
Şimdi S gibi, hafif bir S gibi indim.
Evet.
İnemedim bile.
Tamam.
Ben rötuşlarla başlarım. Hiç, tamam, inemedim.
Tamam. Güzel. Şimdi ikinci parçayı, yani Ra'nın kuyruk parçasını aşağı doğru yine.
Şimdi ama siz şurada çok güzel bir verim, böyle bir geçiş yaptınız.
Arada geçiş yaptık.
Ben yapamadım onu.
Evet.
Yapamayacağım da.
Oradan alıp içinden alıp devam edebilirsiniz.
Aldım.
Evet.
Sonra döndürecek miyim? Şu tarafa mı geleceğim?
Kendinize doğru çekin.
Şöyle.
Hayır hayır, kalemi kendinize doğru yürütün.
Şöyle.
Evet, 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 evet.
Görüyorsunuz hiçbir şey yapamıyorum. 8. Çıkmayacak. Çıkmaması lazım.
Şimdi orayı, evet, öncelikle ne yapacaktık?
Nerede bıçağımız?
Tebeşir tozu ya da pudrayla şey yapacaktık.
Benim orayı komple atmam lazım.
Bakın burada mürekkebin almadığı yerler aslında yağ, el yağı ve nemi.
Ha, yoksa benden değil. Benim beceriksizliğimden değil.
Biz bir sonrakinde onu yaparsak daha güzel olacağına eminim yani.
O zaman bir sonrakinde pudralayacağız.
Daha sonra evet, buradaki işlem basamaklarını elinizin altına.
Tebeşir tozuyla ya da. Sonra benim gibi çok gerildiyseniz elinizin altına koyup, hatta battaniye falan lazım <laughs> benimkinde. Böyle, çünkü çok gerildim.
Tabii bu artık kolay bir sanat değil.
Değil.
Evet, bütün malzemeyi algılamak ve kullanımını öğrenmek
Sadece tanışmanın bir yıl sürdüğü bir sanat dediniz.
kesinlikle. Çünkü kağıt, kalem, mürekkep uyumunu yakaladığınızda yazmaya başlayabilirsiniz. Uyumu. Yani üçlünün uyumunu yakalayabilmek o malzemeyi çok sık kullanmakla mümkün. Ya bu da seneler süren bir şey.
O zaman şöyle söyleyelim. Gerçekten bununla ilgilenecek olanlar varsa, şu anda bizi izliyorlarsa, hani bir tekrar bir kendilerine dönsünler.
Evet.
Hani bu bir geçici bir heves değil.
Evet. Evet.
Bu zaman istiyor, emek istiyor.
Evet, evet. Kesinlikle emek çok fazla.
Bir kere daha bir içlerine dönsünler ve gerçekten istiyor muyum?
Evet, evet.
Bu soruyu sorsunlar.
Evet.
Yanmaya hazır mıyım desinler.
Evet, evet, evet.
Hazırlarsa ve önlerinde bu sanata ayırabilecek zamanları varsa gelsinler.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü iyi kötü bir sürü şey denedim.
Denemeye çalıştım yine.
Evet.
Ama bunu da hiç yapamadım.
Evet. Dediğim gibi çok malzemeler yabancı. Öncelikle bu bizi hemen bir anda bir şey çıkarmaya mümkün kılmıyor bu. Kağıt yabancı.
Bunu bilerek gelsinler.
Evet, yani işte dediğim gibi malzeme odasını tanımak bile bir yıl iki yıl sürüyor. Dolayısıyla sanatta bir şeyler yapabilme noktasına gelmek yani bir sürü çalışma, gayret ve en az 5-6 senelik bir ciddi çalışma gerektiriyor. Bunu bilmeleri gerekiyor ama hobi olarak kurslarda devam eden çalışmalar var. İlla da katılmak isteyenler onlara da katılabilir yani.
Öyleyse önce izleyicilerim adına, sonrasında kağıttaki Esra adına, sonra karşınızdaki çırak bile olamamış, hani şu kapıda beklemesi gereken Esra adına çok teşekkür ediyorum Kadir Sakoğlu.
<laughs> Estağfurullah. Estağfurullah. Rica ederim. Rica ederim. Çok memnun oldum. Bize şeref verdiniz. Tanıtım aracı olarak biz de bir katkımız olduysa sanata, kendi adımıza biz de çok memnun olduk. Çok teşekkür ederiz.
Bu bölümün de sonuna geldik. Çok keyifli bir bölümdü. Çok güzel şeyler yaşadık, izledik, denedik diyemeyeceğim. Çünkü çok uzun zaman, yürekten, gönülden zaman vermeniz gereken bir sanat. Tekrar tekrar söylüyorum. Gerçekten içinize dönün ve sorun. Bunu istiyorsanız vakit kaybetmeyin. Çünkü çok zaman ayırmanız gerekiyor. Hemen başlayın. Ama önce tekrar tekrar bir düşünün. Çünkü çok kıymetli bir sanat. Padişah Hattat'ı çağırır ve der ki ona, bana öyle bir yazı yaz ki canım sıkkın olduğunda da bana selam etsin, mutluyken de bana selam etsin. Hattat tamam der ve şu kelamı yazar. Bu da geçer yahu, bu da geçer. Hoşça kalın.